Evet. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de oynaya başlıyoruz ve bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. Gene Hello Neighbor'a benzeyen oyun. Sesim tuhaf geliyor da olabilir. Tuhaf da gelmiyor olabilir. Kaç saattir bu oyunu oynuyorum arkadaşlar. Çözmeye çalışıyorum bu oyunu. Her neyse ya. Oyna diyelim. Şaka yaptım. Yani işte arkadaşlar yeni başlıyorum. Oyunu indirdim. Kapıyı açmaya çalışıyorum. Açalım. Oyunu yeni yükledim daha. Hiç yani şey yapmaya çalışmadım. Ama sesim tuhaf geliyor olabilir gene de. Hop atladık. Hop eğildik. Şurada elmayı al, pencereyi kır. Okun gösterdiği yöne doğru gideceğiz. Açmak için açtık. Arkadan gitmemiz lazım. Şuradan. Yok. Bu anahtarlar içime kalmadı. Ya da kalmıştır. Bilmiyorum. Bronz anahtar, bronz. Yukarıdaki pencereyi kırarsak da olur ki. Neyse bir şey olmadı. Komşu. Allah! Ne arıyorsun orada sen? Koş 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 koş. Allah! Buraya koy. Tamam. Aa bak. Tamam. Lan ne oldu? Allah şunu. Ha polis ne oldu? Eh? Vallahi geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Nasıl kızgın bak bak. Seni bulacağım diyor. Hop hop. Hayır ya, gidemiyorum. Hayır. Geliyor mu? Koş.
Çabuk lan. Polis gelecek. Tamam. Lan hala geliyor lan. Çok tuhaf. Hop tamam. Girdik. Şimdi şu kapıyı açık tutalım. Çünkü o kapıyı. Ne diyor? Komşunun evine gir. Aynı Scary Teacher'daki gibi bakır anahtarı bul. Aa, ipucu var. Bakır anahtar birinci katta. Şurada. Ha bak bu bakır anahtarın pirinç kilidi bu. Yani bakır. Her neyse. Hemen. Aa bak burada. Bulduk. Ne yapalım? Pirinç kilidi aç. Allah! Komşu bizi gördü. Gel lan buraya. Al lan kafana şunu. Açsana lan. Heh. Evet. Burayı da. Al şunları. Gümüş anahtarı da. Gümüş kilidi aç. Gümüş kilit. Burayı keşke açsaydı ya. Ama oraya elektrik çok lazım. Monitör lazım oraya. Gümüş kilit nerede olur? Burada. Bu ne? Kapan. Kapan. Kapan bu kapan. Çık lan şöyle. Aa! Aha! Gümüş kilit burada. Açtık kapıyı. Girdik içeri. Burada şimdi ne var? Bir tane elma var. Başka? Aa, bir tane de pil var. Çok da kötü. Çok işinize yarar. Pil. Pirinç. Hala gümüş kilidi aç diyor. Senin gümüş kilit şeyin mi var? Elmaları alalım. Hocamı kırar bilirdik. Hop! Hop. Gümüş kilidi açtık biz. Tamam.
Tamam, gümüş kilidi açtık da. Nasıl olacak bu iş ya? Şu merdivenlerden çıkalım. Aha. Anam. Sen bakalım haber verme. Yakaladım seni. Allah. Hayır. Hayır, nasıl? Nasıl ya? Merdivenler. Ben... Al lan o zaman sen. Kendin istedin. Hit. Sen bakalım ses çıkartma. Gümüş kilidi aç diyor hala. Aa, gümüş kilit buradaymış ya. Eğil. Tamam. Görmesin komşu bizi. Şimdi bunu buraya koyalım. Oğlum. Gir içeri. Şimdi komşu tam burada bakın. Haritaya bakın ha. Aha. Allah. Tamam. Altın kilidi aç. Altın kilit nerede bulunabilir ki? Tabii ki evin içindedir. Başka nerede olacak? Aha. Got. Tamam. Hayır ya. Got. Tamamdır. Oradaki pencereleri ben anlamadım arkadaşlar. Bak şimdi kilit orada olacak arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Kırdık. Aha bakın. Emir Reis'in markası. Lan! Benim şeyim nerede? Heh.
Hoppa. Git bakalım. Yine şuradan git. Hop. Şimdi pilleri aldık. Ne yapmamız gerek? Allah. Polis ya, sen de bir şeysin. Hop. Uy, tam kafayı tuttu. Kafayı tutacağını hiç sanmıyorum. Ama neyse. La polis gel buraya. Allah şunu. Polis gel gel. Tamam. Bir daha gel. Hop. Tamamdır. Bir daha gel. Tamam. Sana ceza bu polis. Kaç. Evime git, evime git. İşte. Lan giremiyorum evine. Hayır. Minikörlü odaya girin. Minikörlü. Koş. Gel lan buraya. Al. Al. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Devamı gelmesini istiyorsanız videoyu like atın ve abone olun. Görüşürüz ve bay bay.